Hayat sevinci ne mala, ne mülke, ne zamana, ne mekana bağlı. Hayat sevinci duygu ve düşüncelerine bağlı. Duygu ve düşüncelerin mekanına, Pedagog Abla kanalına hoş geldin. İsmim Ebrar Demir. Uzman pedagog olarak kaybettiğin hayat sevincini tekrar bulman için seni destekleyeceğim. İyi dinlemeler. 11 ayın sultanı Ramazan ayı geliyor. Çok az kaldı. Ben de Ramazan ayına başlarken ne yapsak acaba, nasıl bir şekilde, nasıl bir bölüm hazırlasam acaba diye düşündüm ve şuna karar verdim. Dedim ki hepimizin şöyle bir iç dünyamıza yönelmemiz, hepimizin Ramazan'a zihinsel olarak hazırlanmamız ve önce bir bu üzerimizdeki yorgunluğu atmamız hepimize çok çok iyi gelecek diye düşündüm ve bir tefekkür vakti hazırlamaya karar verdim. Normalde podcast bölümlerini işte yanı sıra iş yaparken dinleyebiliyorsun, işte ütü yaparken, gezerken. Ancak bu bölüm öyle bir bölüm değil. Bu bölümü gerçekten hiçbir şey yapmayarak, hatta gözlerini kapatarak dinlemeni isteyeceğim. Çünkü yanı sıra yaparken odaklanamayacaksın. Gözlerini kapatıyor olman çok çok önemli. Eğer hazırsan gözlerini kapatabilirsin ve bölüm başlıyor. İyi dinlemeler. Gözlerini kapat ve tamamen iç dünyana odaklan. Kalbine ulaş. Kalbinin senin için attığını hisset. Ve kalbine uzun bir yolculuğa çıkmak istediğinden bahset.
Ve o an senin için bir yol açıldığını gör. Uzun bir yol, doğada olan bir yol, ağaçların arasında olan bir yol. Bir yandan kuşların sesini dinlerken, diğer yandan rüzgarın ağacın yapraklarının arasından geçtiğindeki çıkan o sesleri dinliyorsun. Bir yandan evet çok güzel keyif almak istiyorsun ancak diğer yandan da bir türlü bu yolun tadını çıkaramadığını fark ediyorsun. Çünkü üzerinde hissettiğin bir ağırlık var. Sırtında taşıdığın bir yük gibi. Ayaklarına bağlanmış prangalar gibi. Seni tutan bir şeyler var. Seni arkaya çeken, tadını çıkarmana mani olan bir şeyler var. Bunları hissediyorsun ama ne olduğunu bilmiyorsun. Bu güzel yolda ilerlerken hemen kenarda bir göl kenarı görüyorsun. Bu göl kenarına doğru yürüyorsun. Kendini yere atıyorsun, oturuyorsun. Oturduğun yerde yorgun ve bitkin bedenini dinlendirmek istiyorsun. Bu yorgunluğunun sebebi nedir? Seni yıpratan insanlar mıdır acaba? Ya da kabullenemediğin yaşantılar mı? Onca yaşadığın sıkıntılar mıdır? Belki de bütün bu sıkıntıların asıl sebebi geçici olan, yalan olan, göz boyamalarla dolu olan bu dünyaya gereğinden fazla değer vermen, gereğinden fazla büyütmen, gereğinden fazla ciddiye almandır. Şu an dünya hayatından çok daha büyük bir şeye sahip olduğunu hatırla. Allah'ın seni bir kul olarak, bir insan olarak yarattığını hatırla. Sana bir sürü imkanlar verdiğini hatırla ve sadece bedeninden oluşmadığını hatırla. Çok daha büyük bir şeye sahip olduğunu hatırla.
Şu an Allah'ın seni bir kulu olarak bu dünyaya getirdiğini, seni yarattığını hatırla. Seni imkanlarla donattığını hatırla. Sana bir yol belirlediğini hatırla. Sana bir beden verdiğini hatırla. Ve bu bedenin muhteşem bir şekilde çalıştığını hatırla. Şimdi dünyanın bütün sıkıntılarını bir kenara koy. Allah'ın sana verdiği bu bedene odaklan. Tamamen iç dünyandaki bir sürü organların var olduğunu hatırla. Hepsinin senin için bir düzen içerisinde çalıştığını hatırla. Kalbinin sürekli senin için kan pompaladığını hatırla. Ve organlarının her biri birer görev ile en güzel şekilde çalıştığını hatırla. Ve şu an senin içinde milyarlarca hücrelerin sadece senin için çalıştığını hatırla. Bu bedeninin belirli bir zaman içerisinde çalıştığını da hatırla. Bir zaman gelip bu bedenin artık çalışmayı bırakacağını da hatırla. Ve şimdi bedeninden öte çok daha büyük bir şeye sahip olduğunu hatırla. Ruhun var. Ruhun bu bedenin dünyaya gelmeden önce de var olduğu gibi bu bedenin öldükten sonra, yok olduktan sonra da var olacağını hatırla. Bedeninin ihtiyaçları var, evet. Bedeninin ihtiyaçları azaldıkça ruhunu da hissedebileceğini düşün ve şu an tam da öyle bir ayın geldiğini, Ramazan ayın geldiğini hatırla. Bu ayda bedenin ihtiyaçları azaldıkça ruhunu daha fazla hissedeceğini hatırla ve ruhunun huzur bulabileceğini hatırla. Şimdi ellerini kaldır ve Rabbine dua et. De ki, Ya Rabbim, ben geçici olan bu dünya hayatına belki de gereğinden çok daha fazla değer vermişim. Hayatın sıkıntıları beni yormuş. Daha fazla, daha fazla, daha fazla istekler uğruna bedenimi yormuşum.
Belki de çok büyük bir varlıkken kendimi sadece bedenime indirgemişim ve geçici olan şeylere yönelmişim. Ya Rabbim, bedenimin bu yorgunluğunu üzerimden al. Bu mübarek Ramazan ayında insanları affetmek istiyorum. Yaşadığım bütün yaşantıları kabul etmek istiyorum. Oldukları gibi kabul etmek istiyorum. Ben önce içimde, sonra çevremde barışı oluşturmak istiyorum. Ve bu şekilde ruhumu hafifletmek istiyorum. Ruhumu huzura kavuşturmak istiyorum. Ruhumu sana teslim etmek istiyorum ya Rabbi. Sen bana bu yolda yardım et. Sen benim bu ağır yükümü üzerimden kaldır. Ben daha büyük olana sarılırken bu dünyanın sıkıntılarını hafiflet benim için ya Rabbi. Sana verdiğin her şey için şükrediyorum. Bana ve bütün Müslüman kardeşlerime yardım et ya Rabbi. Amin. Şimdi bedeninin gerçek hafifliğe ulaştığını hisset. Şöyle bir ayağa kalk, hatta zıpla. Kendini bu kadar hafif hissediyorken tekrar geldiğin yolu geri dönmeye başla. Ancak bu sefer doğa içerisinde olan bu güzel yolu için kıpır kıpırken yürüyorsun. Hatta kendini kuş gibi hafif hissediyorken yürürcesine değil, uçarcasına geçiyorsun o yoldan. Bu sefer bu güzel, bu muhteşem manzaralı bu yoldan geçerken %100 tadını çıkarabiliyorsun. Çünkü içindeki o hafifliği, o kolaylığı, o huzuru hissederek ilerliyorsun. Hafiflikle, neşeyle ve huzurla dönüyorsun. Şimdi kalbine ulaştığını hisset. Az önce yaşadığın o tarifsiz duygulardan kalbine bahset. Bırak kalbin de bu yolda seni desteklesin.
Şimdi gözlerini açabilirsin. Eğer gerçekten dünyevi sıkıntılarımızı bir kenara koyabilmeyi başardıysak ve gelecek dönem için affetmeye niyet ettiysek ve içimizde huzuru yaşamaya, ruhumuzu teslim etmeye niyet ettiysek o zaman artık Ramazan gelebilir. 11 ayın sultanı olan Ramazan ayı gelebilir ve dört gözle bekliyoruz. Allah'ın izniyle bu ayın hepimiz için çok daha güzel hissetmemizi, çok daha takva sahibi olabilmemizi umuyorum. Allah'a yakınlaşmamızı, bütün bu bedenimizin ihtiyaçlarına birazcık kısarak, dur diyerek ruhumuzun yolunu açmamızı umuyorum efendim. Umarım sana da iyi gelmiştir bu bölüm. Kendine çok çok iyi bak. Bu bölümü sevdiklerinle paylaşırsan çok çok sevinirim. Hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum efendim. Sevgilerimle Ebrar Demir.